Aleyküm. Giriş bak. Yayından düşme. Düşme sakın, yayından düşme abisi. TR Meş TR hoş geldin abicim. Şunları birleştireyim. Bir yandan az vakit geçirelim şöyle. Oda kartımız hazır. Bir tane oda kartım var vallahi. Aleykümselam abicim. Şu Thompson istiyorum ya. Şans eseri çıkar mı Thompson'ımız acaba? Tıkla baba. Şuradan da D-Live açalım. Good boy hoş geldin. Lan oğlum süreli mi çıktı lan? Püh. Tuna Abdo hoş geldin abicim. Abi dur bir dakika. Ben namı değer Ömür Usta. Evet hatırladım seni. Geçenlerde de konuşmuştuk seninle. Aleykümselam abicim. Envantere gir. Bir bu kostümlermiş. Kristal set. Abi sözüm var. Ne sözümüz var? Ha seni şey yapacaktım. Oğlum şimdi yapamam ki ya. Bir dakika yapar mıyım? Bekle anasını satayım. TR meç bekle. Tıt tıt tıt. Şuraya ben bir güçlendirme basayım olur mu gençler? Ben isim değiştirdim. Tamam. Ben güçlendirmeyi basayım. Siz arkasına random spam atmaya devam edin. Spam atın. Bol bol spam atın şu anda. Üst sıralara geçip şey yapmamız lazım. Apo hoş geldin. 40 Apo 42 hoş geldin. Efe Baba hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar. Sizden tek isteğim random atmanız. Baba bol bol random atın. Hiç başka bir şey istemiyorum şu anda. Randomlayın beni. Randomlayın bizim kanalı. Dur ben şu TR Meş TR'yi bir bulayım. Buldum abicim şimdi seni. Başlayacağız mı? Enes başlayacağız abim. Tamam.
Şuradan. Efendim abicim. Düzenle. Arkadaş ekle. TRM Meç TR etiket seçe. Etiket seçek. Yayın moderatörü. Tamam. Kaydet. Kaydettik, tamam. Saat 10'dan mı başlar? Yok yok, saat 10'da başlamaz. O kadar uzun sürmem. Abi ne indiriyor bu kadar? Ben de anlamadım ki ya. Şu DLive'ı kontrol edemiyorum. Sinir oldum şu anda. Abi DLive'da yayın açılmadı. Bir dakika gençler ya. DLive'da yayın açılmadı ben şu anda. Allah Allah. Efendim evet. Efe baba. Şimdi nerede envanterimiz? Envantere gir. Oda kartı. Kullan. Tamam. Arda Fit hoş geldin. Şuradan room. Abi Erangel takımlı. Gençler bak her zaman dediğim gibi takımlı. Dur bakalım match. Şifremiz 1. Orada yazıyor aslanım. Vallahi DLive'da yayın açılmamış gençler. Şeyi kapatabilirim ha. Her an yayını kapatıp tekrardan açabilirim yani. Asıl yayın açacağımız yer kapanmış. Puppy Minecraft oyuncu hoş geldin. Tunapto yayıncı kazanırsam ödülümle. Kazanırsam ödülün 74, hani şu 60'lık değil de bir üstü 74 UC'ydi. Oda no kaç? Şimdi onları yazıyorum. 38 01 08 6. Gelebilirsiniz tabii. Niye gelemeyesiniz? 38 01 0 8 6. Şöyle ağzına tüküreyim. Yazamadık ya lan. Neyse. Şuraya bir neredeydi? Mesaj ekle kısmı ha. Şifremiz 14 değil. Şunu sil. Şunu sil. Kaos Musa Han. Hoş geldin Musa Han.
Abi 38 01 08 6. Şuraya da kopyalayayım. Şunu kaydettiğim tepeye astım. Heh. Al. Ben geldim. Tamam, hoş geldiniz. Aleykümselam. Evet gençler, gelebilirsiniz. Ama benim tekrardan bir şuraya bakmam lazım. Ben bir tekrardan bir DLive'a bakayım. Tamam mı? Oo, Demet abla hoş geldin. Demedim. Oda numarası. Siyah genç hoş geldin. Taner. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Gençler yayının şeyi nasıl? Sağ olasın Taner. DLive. Eğer DLive aktif değilse yayını 2 saniyelik açıp kapama yapacağım. Şifre 1. Şifre 1. Mesut neye cevap vermedim? Gelin abi. Mesut gel oyna. Şey burada. Meştr burada.
Hayırlı akşamlar. Şey, vallahi ne yapalım? Hayırlı da çocuğu banyo yaptırıyor da.
Abi kanalım lütfen gelmiş ol. Ambar mı yapayım? Oğlum ne ambarı? Vallahi DLive açılmamış gençler. Yapacak bir şey yok.
Ne bileyim oğlum, dinlemiyor musun? Efendim sen?
Twitch aktif. YouTube. Bir dakika. Hop, YouTube da aktif, tamam. Baba YouTube da aktif. DLive aktif değil. Abi kod ne? Gencolar bir kodu yolla tekrardan. Dur ben yollayayım. YouTube'a da gitsin. Tamam. Ben yollayayım, YouTube'a falan da gitsin. Twitch'e gitti mi? Aga Twitch'e de gitti. Tamam.
Tam da ne konuşuyorum?
Tamam. Match. Sen de güven. Nereden izleyeyim? İstediğin yerden izle. Normal mobil. Normal. Knife Master, TR Match. Bentuana hoş geldin. Şu kimmiş? PUBG Mobile Miramar. Tamam. Takip şart mart değil aslanım ya. Gel anasını satayım. Eğlenmek için açıyoruz oğlum. Şart yok. Gel eğlen. Ondan sonra git. What's your speak? I'm speak Turkish. But sometimes speak English. Do you play PUBG Mobile?
Abi ben sarımsak sarımsak
Do you know PUBG Mobile? Var var. UC ödülümüz de var. Olmaması mı lazım? Hı? Okay. We are now open custom room and play giftly. Musa oyuna gel. Gelin oğlum yayın. Gelin. RP Royal Pass atabiliyor. Yok baba, o kadar değil. YouTube kapanıyor. Olmaz yani sosyal medya. Aa, YouTube'da mı kapanıyor gençler? Yusuf, Joyrus, Tolga hoş geldin. Aa şey yedik, baskın yedik. İlk el UC ödüllü mü? Aynen. Baskın yedik. Vallahi baskın yedik. Hoş geldiniz Tolgam. Abi ne haber? İyiyiz. You from Turkey? Yes. Aga ben de tam diyordum ki yayını kapayıp açıp ondan sonra şey yapayım diyordum. Ne yapak be, aynı. DLive'da yayını açamadım. DLive açmadı şu anda. Yayını kapatıp açsam düzelecek. Hop. O da ismi Allah. Nasıl olmuyor? Yolladım oda ismi şifresi.
Abi bir tane daha kibrit kutusu basacağım. Artık olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz. He baba, şekilli şükürlü bizimki. <laughs> Bizde şekil şükül önemli. Aha. Tuba da geldi. Artık 60 UC. 60 UC mi oluyor? Vallahi bilmiyorum. Yani o şeyden en son aldığım yerden. Hello. How are you? Artık 60 UC. Dur bakayım per dijitale bir gireyim. O zaman 60 UC deriz baba. Per dijital. Abi 60-60 yap. Dur lan bir per dijitale gireyim. Ne zaman başlıyoruz reis? Agalar kimse gelmedi ki, şuna bak. Şu UC'ye bir giriyorum. Aa 60 olmuş lan. Tamam 60. Haksim Denizli Kayseri vallahi öyle. 60-60 yapalım dur. Şuradan bir düzenleme yapayım o zaman. İsmimizde şeyde. O hırkızlık yapayım biraz. <laughs> Oğlum şey olsaydı, DLive şu anda açılmış olsaydı çoktan dolmuştuk da. Orada gelecek arkadaşlar vardı, beni bekliyorlar. Allah'ım işe bak. Mesut modu burada mı? He, Mesut modu burada. <laughs> Abi gelecek yok mu? Gelecek var, gelecek var da. Yo, kim dedi? Dur. Memati Su hoş geldiniz. TS Celal gir çık ya abi, okey. Abi arena aç kazanan. Oğlum ben bugün 100 kişiyi doldururdum buraya. Dur. Dur ben burayı düzelteceğim. Onu nasıl yapacağız ki? Allah Allah. Dur. Siz kebap. İstanbul nice from. Yes. 60-60. Oğlum durun ben bir kapatıp açayım mı şu yayını? Ben bir yayını kapatıp açıyorum, hemen geliyorum. Bir dakika. Bunu düzeltmem lazım benim, yoksa olmaz. He, Mesut'u ilk ben mod yaptım aslan parçası. 2 dakika açıp kapatacağım. Odayı kapatmayacağım lan. Odayı niye kapatayım, manyak mıyım? Burayı açıp kapatacağım. Şey olmadı çünkü DLive aktifleşmedi.
<laughs> Çaktırma Mesut. Tamam tamam. Ben kapayıp açıyorum. Tekrar doluşun. Tamam. Tolga bekle abisi.